İşte.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Mama yiyor.
Yemek yiyorsunuz. Havuç mu?
Evet.
Yekta.
Bekle, ben burayı toplarım. Sana gerek yok. Tamam.
Dağıtıyor o da, baksana.
Tamam, bir daha yapacağız.
Yekta.
Yemek yapacağız. Şimdi yapacağız Yekta. Ben bunları sadece yıkıyorum. Tamam. Şimdi tertemiz masamızı silelim. Haydi bakalım. Anne, bir daha ben o yemeği bunlarla yaptım.
Bir havuç, bir patates, bir de çilek listeymiş.
Evet.
Ah.
Şimdi şöyle. Sildik. Güzelce masamıza koyalım. Böyle koyalım. Şöyle koyalım. Ocak bu anne, biliyor musun?
Ya sen ocak mı yaptın? Bakayım nasıl yapmışsın.
Evet, bu ocak. Bu da ocağın ta kendisi. Ben bunları yıkayacağım Yekta.
O da yardım ediyor sana ablası. Siliyor bak, o da silsin.
Tamam, bitti bitti. Silme silme silme.
Şimdi abla ocak kursun. Yo, ocağı kursun, pişirsin, yemek pişirsin. Hadi hemen kur.
Yemek pişireceğim Yekta.
Hemen kuruyor bak ablaya. Yemek pişirecekmiş. Koy bakalım hadi. Tencereni koy. Oo. Yapma Yekta, sen de dur. Bak abla pişiriyor. Abla sen de olabilir de.
Hı, tamam.
Bebek ya.
Bir tane istiyor musun?
Güzel mi? Turuncuyu istiyormuş.
Tamam. Ah. Tamam yeter.
Elin yanar ama.
Olsun. Aa, ama.
Patates de alayım diyor. Köfteyi de alayım diyor.
Tabağa koy istersen.
Aa, hepsini aldı. <laughs>
Nasıl yiyeceğim ben şimdi? Bu ortak ama. Değil mi anne? Sana da.
Yıkma işini gösteriyor Yekta. Nasıl da sofra dağıtılır. <laughs> Bir de gülüyor bir de bak bak bak.
Ya bir dur. Ya bir dur. Ya bir dur.
Sus dedi abla.
Sus.
Ha!
Sus.
Hayır ama abla cici.
Sus.
Değil mi abla cici? <gasps> Abla cici. Abla ağladı ama. Abla ağladı. Tamam kızım tamam. O. <laughs> Abla hadi tencereyi gösteriyor sana.
Çıldırtma beni bak.
Çıldırırsan ne olur de. Aa. Zümra boğazına kaçar kızım. Aha. <laughs> Zümra. Şunlara bak ya, kavgalara bak kavgalara. Büyüyünce izlersiniz bu videoları.
Anne, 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 anne.
Değil mi Yekta?
Anne, anne, oradaki çileği verir misin? Köfte nerede?
Ne yapmışsın sen?
Ne?
Ya buralarına ne yapıştırdın?
İşte gözlerimi
<laughs> Allah'ım ya.
Burada da var.
Bakayım. Yekta bakayım. Attı.
Yekta. Apa gel bak bak bak. Bak.
Anam. Ne oldu Yekta?
Yıkamam lazım onları.
Yıkayacakmış abla. Ay çok yaşa.
Burada.
Çok yaşa.
Al, ben bunu yine yaptım.
Alalım. Alalım.
Yıkıyor. Temizliğe geçmiş Zümra. Ay çok yaşa.
Şampuan almam lazım. Kaşığı zaten yapacağım. Yemek yok Yekta. Ben şu anda Pendik'teyim anne. Pendik'te sofra kurdum.
He, dükkan mı açtın?
Hı. Ama biz yiyoruz.
Sen yemekçi mi olacaksın?
Evet.
Restoran mı kuracaksın?
Hayır tabii ki de yemekçi olmayacağım.
Niye? Restoran zincirlerin mi olacak?
Yok.
Ne olacaksın?
Öğretmen.
Öğretmen olmayı çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Hmm. Ne öğretmeni olacaksın?
Matematik.
Ha, matematiği çok mu seviyorsun sen?
Evet.
İyi bakalım.